Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nodesty'den nasıl sunucu alır, nasıl kurar ve nasıl yönetirsiniz onu göstereceğim. Hemen hızlıca şöyle giriş yapayım. Evet, panele girdikten sonra buradan yeni hizmet satın al diyerek, tabii önceden bakiye yüklemek isterseniz buradan istediğiniz tutarda bakiye ekleyip ödeme yapıp sonradan alabilirsiniz. Şuradan hizmet satın al diyoruz. Buradan istediğiniz hizmeti seçebilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ben buradan bir tane sanal sunucu alacağım. 4 GB RAM'i olsun. Windows 22 olsun istiyorum. 2 tane de lokasyon seçme hakkımız var. Ben Almanya'yı seçeceğim. Eğer indirim kodunuz varsa, ki biz bazı zamanlarda güzel indirimler yapıyoruz, güzel promosyonlar yapıyoruz. Yakalarsan buraya gir. Ben girmeyeceğim tabii. Buradan fatura döngüsünü seçeceğiz. Ben tabii ki de aylık alacağım. Size göstermek için alıyorum çünkü. Buradan sunucuyu seçip onayla dediğimizde bize fatura açacak. Bekleyelim hemen açmasını. Evet, faturamız geldi. Buradan hemen Stripe ile ödeyebilirsiniz. Ben bakiye kullanacağım. Bakiye ile ödeyeceğim hemen şimdi. Evet, faturayı başarıyla ödedim. Şimdi faturayı ödedikten sonra ne olacak? Hizmet kısmına geldiğinizde burada hizmetinizi zaten aktif bir şekilde görüyorsunuz. Şu anda kurulum aşamasında kursun. O kurarken de hemen maillerimizi kontrol ediyoruz. Sunucu bilgilerimiz maile geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi IP adresim, şifrem, bir de zaten administratör yazacağım. O da gelmiş gördüğünüz gibi. Hemen kurulmasını bekleyelim. Evet, sunucumuz geldi. Evet, hemen gelen sunucumuza şöyle bir bağlanmayı deneyelim. Mailimize gelen bilgilerle bağlanacağız. Buraya IP yazıyorsunuz arkadaşlar bilgisayar kısmına. Kullanıcı adı kısmına da administrator yazacaksınız. Hemen şöyle yazayım ben. Bir bağlanayım. Evet, burada da şifre soruyor zaten. Şifreyi de burada görüyorsunuz. Bu bilgisayarda bir daha sertifika sorma diyeceğiz. Evet. Evet, sunucumuz geldi. Şuradan bir hız testi yapmak istiyorum hemen size göstermek açısından. Evet, sunucumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor şu anda. Onun dışında size yönetim panelini göstermek istiyorum. Sunucunuzu buradan yöneteceksiniz arkadaşlar. Buradan yedeklerinizi kontrol edebilir, yedek alabilir, yedeklerinizi silebilir veya yedek alma, günlük yedek alma seçeneğini aktifleştirebilirsiniz. Ya da devre dışı bırakabilirsiniz. Bu size kalmış. Yeniden kurulum kısmı. Burada hangi işletim sisteminizi tekrar kuracağınızı seçeceksiniz. Buraya da şifrenizi değiştirmek isterseniz şifrenizi gireceksiniz.
Grafikler kısmı zaten bildiğiniz gibi cihazın kullanım şeylerini gösteriyor. Sadece şifre değiştirmek isterseniz şifre değiştirme ekranı bu kısımda arkadaşlar. Eklenti kısmı. Eklentilerde eğer ekstra disk almak isterseniz, örnek veriyorum, minimum 50 GB disk alabiliyorsunuz. 50, 100 veya fark etmez ne kadar almak isterseniz veya RAM veya core. Burada görünecek eklentileriniz. Görevler kısmı zaten bizim yaptığımız şeyleri log tutuyor arkadaşlar. Evet, firewall kısmı. Bu kısımda saldırı kayıtları tutuluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir kayıt yok. Çünkü sunucuyu yeni açtık, herhangi bir saldırı yok. Kurallar kısmında sunucunuza göre özel kurallar ekleyebilirsiniz. RDNS kısmı. Buraları sonra anlatacağım. Saldırı bildirimi. Buradan Discord veya e-posta fark etmez. Nereye saldırı geldiğinde bildirim göndermesini istiyorsanız giriyorsunuz arkadaşlar webhook'unuzu. Kaydediyorsunuz. Her saldırı geldiğinde size bildirim gönderiyor. Paket yükseltme kısmı. Buradan mesela ben 4 GB seçmişim. 6, 8 falan filan böyle 4'ün katlarında çıkıyor. Ve yükseltme yapabiliyorum. Ödenecek tutar görünüyor. Onayla dediğimizde fatura oluşturuyor. Ödeyince yükseltiyor arkadaşlar. Hizmet süresi uzatma. Uzatılacak ay miktarını buradan giriyorsunuz. Maksimum 3 olacak şekilde onayla dediğinizde faturayı açıyor ve uzatıyorsunuz arkadaşlar. Göstermek istediklerim şimdilik bu kadar. Nasıl sunucu satın alırsınız, nasıl kiralarsınız, nasıl yönetirsiniz, nasıl giriş yaparsınız tipi şeyleri size göstermek istedim. Eğer sorunuz veya aklınızda kalan bir şey olursa web sitemizden destek talebi oluşturarak buradan konuyu seçip, önceliğinizi seçip bize anlatın. En hızlı şekilde size yanıt vereceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.